Merhaba arkadaşlar, ben Tamindir.com Genel Yayın Yönetmeni Can Çevrim. Yanımda arkadaşım Emircan'la birlikte bugün sizlere Kingston'ın yeni bir ürünü olan MobileLite tanıtacağız.
Wireless Reader.
Ve bu G2 modeli arkadaşlar, ilk modelin arkasından çıkan yeni bir model. Wireless Reader. Yani Wireless Media Reader hatta.
Ne çağrıştırıyor? Evet.
Aynen. Wireless olarak, yani kablosuz olarak medya dosyalarınızı okumanıza olanak sağlayan çok kullanışlı bir cihaz. Bir isterseniz şöyle hemen kutusunu göstereyim size.
Hemen bakalım.
Hatta şöyle çırt çırtı var <laughs> diye kaçabiliyoruz. Tabii burada bir şey göremiyoruz. O yüzden Emircan buyur, kutuyu yine sen aç abi.
Açayım.
Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Ben bu arada biraz bilgi versem mi diyeceğim ama vermeyeceğim. Emircan kutuyu açtıktan sonra konuşalım tekrar.
Hemen şöyle açalım.
Hemen cihazımız çıkıyor. Cihazımız üzerinde bir sürü yuva var Emircan gördüğüm kadarıyla.
Asıl işlevi, olayı da zaten o yuvalarda gizli.
Neler var mesela?
Cihazın ön yüzüne baktığımızda açma kapama düğmesi ve cihazı şarj ettiğimiz yuvayı görüyoruz.
Evet abi.
Cihazı şarj ediyoruz çünkü dahili bir bataryaya sahip.
Hı. Anladım. Başka?
İşte fonksiyonlarını gösteren ışıklar mevcut burada ön tarafta.
Aynen öyle.
Sol tarafında SD giriş ve USB girişi var.
Yan tarafını çevirdik. SD kart ve USB girişimiz var. Aynen.
İşte SD girişte bildiğin gibi zaten SD kartları okuması için. USB girişin iki işlevi var.
Oraları da... Hı.
Birincisi telefonumuzu bağlayabiliyoruz şarj etmek için.
Evet. Hı.
İkincisi USB bellekleri takıp işte içindeki dosyaları okuyabiliyoruz.
Aynen.
Dediğimi tekrar altını çizelim. Telefonlarımızı şarj edebiliyoruz bu cihazdan.
Aynen. Hemen bir döndürelim. Bir daha döndürelim. Orada bir yer daha var abi. Orada değil, orada değil.
Arkası.
Burada, burada, burada.
Burada.
Aynen arkasında.
Network girişi.
O network girişiyle de ne yaptığımızdan birazdan bahsedelim o zaman.
Evet.
Bir bakabilir miyim Emircan? Hep sen kurcaladın.
Şöyle bak.
Şöyle ben de bir genel olarak bir göz gezdireyim. Gayet hafif bir cihaz. 170 gram ağırlığında yanlış hatırlamıyorsam. Peki MobileLite ne işe yarar? Neler yapabiliriz MobileLite'la? Bunlardan biraz bahsetmeye başlayalım. Öncelikli olarak ne dedik? Kablosuz bir medya okuyucu dedik.
Evet.
Nasıl yapıyor bu işi?
Bilgisayarımıza bağlanıyoruz.
Sadece bilgisayarımıza mı bağlanıyoruz?
Hayır, telefona da bağlanabiliyoruz.
Veya şöyle özetleyeyim ben arkadaşlar size. Bu cihaz şarj ettikten sonra tamamen aktif konuma getirdiğimiz zaman dedik yani Emircan az önce bahsetmişti. USB girişi var. Buradan herhangi bir USB bellek takabiliriz veya harici bir disk takmaya şansına sahibiz.
Tabii.
SD kart takabiliyoruz. Buraya taktığımız kartların içerisinde yer alan medya dosyalarını wireless aracılığıyla telefonlarımız üzerine kuracağımız MobileLite uygulamasıyla ulaşılabilir hale getirebiliyoruz.
Aynen öyle.
Bu şekilde ne oluyor?
Veya bilgisayarlarımızda.
Aynen, tek yapmamız gereken sadece cihaza bir SD kart veya USB bellek takmak ve telefonlarımız üzerine veya dediği gibi Emircan'ın bilgisayarımız üzerinde sahip olduğumuz uygulamalar yardımıyla bu cihaza bağlanarak kablosuz olarak tekrar söylüyorum.
Evet.
O medyaları istediğimiz gibi paylaşabiliyoruz.
Paylaşabiliyoruz.
Cihazımızın üzerine alabiliyoruz, oynatabiliyoruz. Aynı anda 8 farklı cihaza kadar destek sunuyor.
Yani mesela Arkadaşlarınızla birlikte oturuyorsunuz. Bir tane fotoğraf paylaşmak istediniz. Direkt olarak bu medya cihazına aktarıyorsunuz. Herkes buradan kendisi eş zamanlı olarak indirip göz atabiliyor.
İstediği gibi. Hatta şöyle diyeyim, öğrenci evindesiniz arkadaşlar. Hani arkadaşlarınıza hani Emircan'ın dediği gibi resim örneğinden veya video örneğinden gideceğim.
Müzik.
Ha, müzik de olabilir. Tatile çıktınız diyelim.
Her şey.
Tatilde bir sürü fotoğraflar çekildiniz, videolar çekildiniz. Ya bunları bana teker teker mail at derse gerek yok. Abi bana bunları WhatsApp'tan at, gerek yok. Tek yapmanız gereken SD kartınızı MobileLite'a takmak ve arkadaşlarınızın MobileLite'a bağlanarak istedikleri fotoğrafları tek tek seçerek almalarına izin vermek. Bu kadar basit.
İzin vermek.
Bir başka özelliğinden bahsedelim. Dedik ki wireless medya okuyucu olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
Başka ne yapabiliyoruz?
Telefonumuzu şarj edebiliyoruz. İki defa.
Telefonumuzu şarj edebiliyoruz hem de iki defa. İçerisinde yer alan dahili batarya sayesinde arkadaşlar, eğer ki MobileLite'ı yanınıza taşıyorsanız telefonunuzun şarjı bittiği zaman MobileLite sayesinde yedek batarya görevi gören MobileLite sayesinde telefonunuzu şarj etme şansına sahipsiniz.
Tabii bu cihazın bataryasından yok. Yani onun için ayrı bir batarya yok.
Hı.
Hani bitirirseniz, iki kere şarj ederseniz tekrar cihazı şarj etmeniz gerekiyor kullanabilmek için.
Aynen. Emircan az önce de bahsetmişti arkadaşlar. Bu yüzde gördüğünüz network bağlantı kablosu sayesinde bunu bir router olarak kullanabiliyorsunuz.
Network bağlantı modeme.
Yani tek yapmanız gereken internet bağlantısı gelen hattın kablosunu, network kablosunu cihaza takmak ve daha sonrasında arkadaşlarınızın MobileLite'ı kullanarak internete giriş yapmalarını sağlamak.
Bir tane modemimiz var diyelim. Wi-Fi özelliği yok. Bunu bağlayarak direkt Wi-Fi özelliği kazandırabiliyoruz ona.
Hı. Aynen. Yedek batarya olarak yanımıza taşıyabiliyoruz. Medya dosyalarımızı arkadaşlarımızla paylaşabiliyoruz.
Aktarabiliyoruz.
Telefonlarımız üzerinden uygulama sayesinde doğrudan cihazın üzerinde yer alan USB bellek veya SD karttaki medya dosyalarını mail olarak gönderebiliyoruz. Facebook'tan paylaşabiliyoruz.
Boyutu da gayet ufak, hafif de. Hani yanımızda taşımaya müsait.
Aynen öyle.
SSD'den biraz daha büyüktür.
Aynen öyle. SSD'den biraz daha büyük. Birçok işlevi var arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı bir cihaz. Hani şimdiye kadar çok böyle göz önüne çıkan, ön planda olan bir cihaz değildi ama gerçekten evlerinizde bulunması gereken ve size inanılmaz bir kullanım kolaylığı sağlayacağını düşündüğümüz bir ürün hakikaten de.
Sağlayacak bir ürün. Uygulamalarda bu ara ücretsiz olarak indirilebiliyor, onu da belirtelim.
Hı.
Sitemizde mevcut hepsi. Tamindir.com'dan indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, MobileLite ile ilgili sizlere anlatacağımız teknik özellikler genel hatlarıyla bunlar.
Peki bunu ne yapıyoruz biz?
Ama peki bunu ne yapıyoruz? Ne yapalım Emircan?
Verelim gitsin ya.
Verelim gitsin. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bu MobileLite'ı biz bir takipçimize hediye etmek istiyoruz. Bunun için tek yapmanız gereken Kingston'ın YouTube kanalını takip etmek ve MobileLite'ı niye istediğinizi bu videonun altına yorum olarak bildirmek. Sadece bu yapmanız gereken. Daha sonrasında çekilişle seçeceğimiz bir talihli kullanıcımız MobileLite'ın sahibi olacak.
Evet.
Sonraki inceleme videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.